Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apo ile C S videosu yapıyoruz. Yapıyoruz. Merhaba Apo.
Merhaba Kaanefegk, nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Tekrardan merhaba yani. Yani uzun zamandır görüşmüyorduk C S'de.
Aynen. Aynen.
Aynen be.
Neredesin?
Ha bekle kanka bekle. O, e, sonraki tur zaten bu ısınma.
Aynen. Ben öylesine e, vurmak istiyorum seni.
Arkadaşlar bugün Apo'ya çok fena bir troll videosu çekiyoruz.
Tam beş, dört, iki, bir.
Şu anda o duymuyor.
Başlıyoruz.
Kendimi sessize aldım. Şu anda wall hack açıp Apo'yu trollemeye çalışacağım. <laughs> Ve onun haberi yok. Evet Apo, hadi başlayak.
Aynen, hadi başlayalım.
Şunu da kapatalım da şu alttaki. Heh. Tamam. La, niye açılıyor? Heh tamam kanka, başlayabiliriz.
Aa! Oha! Nereden geldi?
Kanka kapıda, kapıyı açtığında gördüm seni direkt.
Ha, ben görmedim. Neyse.
Neyse kanka hadi gidek. Ay gidek diyorum işte. <laughs> Geleyim. Hadi sen gel.
Tamam, gelirim.
Ah be.
Siz bomba da...
Ha?
Ha, evet, bomba da kurabiliyor musunuz? Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ama nasıl vurdu? Ben yüz mü canım var?
Evet.
Hı, arkadaşlar pingim biraz yükseliyor.
Evet arkadaşlar, bu arada e, kulaklığımla kulaklık yeni. Bundan bir önceki videomuzda e, mikrofonum çok kötü e, bir model olduğu için çok cızırtı ya- yaptı. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yani Apo'yu öldürerek de kendimi geliştiriyorum bir yandan.
İşte ya.
<laughs>
Oğlum pingim var ya, keşke olmasaydı. Bir tane ekipman. Tamam.
Kanka ben bu haritayı büyük sanıyordum da küçükmüş.
Hı hı. Ya kaç canım var?
yüz.
Abi ben sana nasıl vuramıyorum ya?
Kanka eğimin kötü, eğimin.
Hayır abi, pingle alakalı ping.
Ne alaka oğlum?
Evet oğlum, ping. Kasıyor bende.
Hadi bakalım o zaman.
Sabahtan beri kafana sıkıyorum. Bak gel.
Vereyim kanka.
Aa, kaç canım var? Kan çıktı duvarda.
altmış dört. altmış dört kanka.
Direkt düşüyor pingim.
Kanka beş bir artık biraz sık bana.
Sıkacağım bir saniye. Abi. Kapı nasıl vuruyor?
Kapı kırılıyor kanka, onu bilmiyor musun? Lan nasıl vurdum?
Çüş artık abi.
Kanka. Aa bu ne lan? <laughs> Asansör var da çalışmıyor. <laughs> Ha yeni fark ettim.
Ne?
<laughs> Ha.
Aslında pingim olmasa var ya ya.
Kanka sen biraz gel artık, ben sana hep geliyorum.
Geliyorum oğlum ben.
Neredesin o zaman?
Sen neredesin? Ya abi çüş artık yani abi.
Ayak sesini duyuyorum kanka.
Bu ne? Duyuyorsun da abi bu ne yani?
<laughs>
Böyle bir ping olabilir mi ya?
Kanka o senin e, iyi oynamanla alakalı veya bilgisayarının kasmasıyla alakalı olan bir şey. Aa, aa takım değiştirdik lan.
Nasıl işte ping oğlum.
Ne, ne çabuk geçti gitti.
yedi bir ya.
Harbiden ha. yedi bir. Kanka elimde U S P'si var yani. Bana, benim karşıma Deagle'la gelme. <laughs>
Allah. Ya anlamadım ki az önceki oyunda vuruyordum seni. Şimdi ne oldu ben anlamadım.
Hmm, aynen lan, daha demin vuruyordun.
Ha.
Ay!
Tamam artık büyük silahları.
Bu sefer vuramadım seni. Ama elinde ne var ki senin şimdi? <laughs>
Galil var.
Galil mi? Galil oyunda yok ki yalnız.
Var Galil A R.
Ha, var mı? Sen. Var da ben mi bilmiyorum. Niye ben bu kadar cahilim?
<laughs> Daha yeni başladı.
Bak işte.
<laughs>
Oha ya, oha ya.
Bir tur daha atalım. Gel.
Oğlum bu harita, harita değiştirek mi?
Arkadaş. Haritayı değiştirmek mi?
Evet.
Tamam kanka. Değiştirelim. O zaman arkadaşlar e, sonraki tura geçerken keseceğim diyecektim ve geçti direkt zaten. <laughs>
Kanepe.
Neredeymiş paşam?
<laughs> Kanepe.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Aşağıda bu, bu troll şeylerinin devamını istiyorsanız aşağıdan şey yorumlara yazabilirsiniz. Gene konuşamıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.